Günler güz yaprakları gibi birer birer dökülürken ayaklarımın dibine, ben her gece karanlığa dikip gözlerimi senin aydınlığını bekledim. Sen yoktun. Binlerce adım attım bu kentin sokaklarında. Sevdaya bulanmış her kaldırım taşının altında senin adını aradım. Özlem şarkılarını ezberledim. Kimini bağıra bağıra, kimini fısıltıyla söyledim. Karanlığa haykırdım hasretimi. Sesimi duyacaksın diye bekledim. Sen yoktun. Senden gelecek bir tek haberi bekledim. Saatler asır gibi geldi, geçmedi. Çalan her telefonu yüreğimin çağlayanına dönüşen atışıyla açtım. Senden başka duyduğum her seste hep aynı hayal kırıklığını yaşadım. Onlar beni duymak istiyordu, bense seni. Sen yoktun. Seni aramaktan yorgun düşmüş bedenimi karanlığın kucağına uzattım her gece. Bir an önce sabah olsun diye uykunun beni çekip almasını bekledim. Olmadı. Kaç gece sabahı sensiz ettim gözlerimi kapamadan. Kaç gece merdivenlerdeki ayak seslerini dinledim. Gelen sensindir diye sen yoktun. Her yağmurla birlikte hüzün yağdı bu kentin üzerine. Bulutlar yalnızlığımın işaretiydi benim için. Beni ıslatan yağmur olmadı. Ben senin özleminde sırılsıklamdım her mevsim. Hayat merhaba dedi, bahara çiçek çiçek. Uzun kıştan sonra gelmez dediğim göçmen kuşların dönüşünü gördüm. Sen yoktun. Her istasyon, her otogar adresim oldu. Bir trenden inersin sandım. Her yolcuya sensin diye baktım. Yolculuklara vurdum kendimi. Kimsenin uğramadığı köylere, adı duyulmamış kasabalara gittim. Senden bir iz aradım. Sen yoktun.
Denizin sonsuz maviliklerine umut bağladım. Kıyılarda tükettim bekleyişlerimi. Hep sensiz gemiler geçti bu limandan. Ben gemilerin hasret türkülerine eşlik ettim, sen yoktun. Gözümden bir tek damla yaş akmadı. Onlar sana aitti, sana kalmalıydı. Kimselere söyleyemedim acılarımı. Bekleyişimin öyküsünü kimselere anlatamadım. Nice fırtınalar koptu yüreğimde, dalgalar dövdü hayallerimi. Sığınacak bir liman, yaslanacak bir omuz aradım, sen yoktun. Her gece ay paramparça oldu. Yıldızlar birer birer düştü isimsiz sokaklara. Yıldızları saçlarına takıp gelmeni, ayı avuçlarında bana getirmeni ve bir güneş gibi doğup aydınlatmanı bekledim bu kapkaranlık dünyamı. Ama sen yoktun. Ama sen yoktun.